Muhabir arkadaşımız, evet, şu anda Ahmet Furkan Arvas karşımda. Ahmet Furkan, bu önemli kritik ziyaretin detaylarını aktarır mısın?
Sermin Baysal Ata, Rusya-Ukrayna arasında savaş başladıktan sonra Türkiye her iki tarafla da diplomatik temaslarını devam ettirdi. Özellikle telefon diplomasisine Cumhurbaşkanı Erdoğan ağırlık vermişti. Şimdi yüz yüze diplomasiye de yine geçiş sağlanacak. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan 18 Ağustos Perşembe günü Ukrayna'nın Lviv kentine gidecek ve burada bir üçlü ziyaret, üçlü liderler zirvesi gerçekleştirilecek. Peki kimler katılacak bu zirveye? Cumhurbaşkanı Erdoğan katılacak, BM Genel Sekreteri Guterres katılacak ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski katılacak. Zirvede ise tahıl koridoru kapsamında yapılan anlaşma çerçevesinde Karadeniz'deki tahıl anlaşması çerçevesinde yapılan sevkiyat ele alınacak. Bu zirvede son derece kritik bir bilgi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya-Ukrayna savaşının başlamasının ardından Ukrayna'ya gidecek. Burada Lviv kentinde 18 Ağustos Perşembe günü Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le bir görüşme gerçekleştirecek. Bu üçlü zirvede de tahıl koridoru çerçevesinde yapılan anlaşma çerçevesinde sevkiyatlar ele alınacak. Sermin Baysal Ata.